Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Annemlere geldik. Ee, sabah bir kahvaltı yaptık orada. İki gündür çok hastaydık. Ya ben çok hastaydım. Midemi falan üşütmüşüm. Ee, bayağı böyle serumlar, hastaneler e, bayağı bir meşakkatli geçti. O yüzden videoları da ihmal ettik biraz. Ee, bugün buraya geldik. Böyle temiz hava çok güzeldi. Ateş bana bahçede çiçek buldu. Böyle bir tane gül kopardı. Aşkım bir kokusuna bak ya Allah aşkına.
Bakayım.
Kokla. Çok güzel kokuyor.
Oo.
Buram buram gül kokuyor.
Kokulu şeymiş.
Şimdi mandalin toplayacağız kendimize. Bahçeye geldik. Mandalin toparlayacağız. İşte C vitamini olsun dedik. Sonra da evimize döneceğiz zaten. Çok durmayacağız bugün. Çünkü günübirlik gelmiş olduk.
Ha şimdi bir yandan gir de bir yandan çekeyim ya.
Evet.
Hep aynı açıda olmasın yani. Doğayı da şöyle içeride yürüyelim yeşil yeşil.
Ateş
Kaldın güneşlerde sabit yerde.
dibine gitti. Atlara baksana ne güzeller aşkım. Kabak gibiler.
Oo.
Yok yok, elimle döndürerek de koparırım anne. Çok güzeller.
Vallahi çok güzelmiş. Kokuyor burası mis gibi.
Ve tadı da güzel. Artık tatlanmışlar. Oh bak. <laughs> Hemen sen bakıyorum yiyorsun arkada.
Ben yiyorum ki. <laughs>
Ay şu gülü de şey yapayım da evde şeye koyarız. Bardağa koyarız. Yiyor mu?
Baksana hemen açılıyor.
Getir soyu vereyim.
Bir tanesini soy aşkım ya. Bir tane yedim ben de bir tane daha yiyeyim.
Tamam. Tamam.
Çok güzel geldi vallahi. Özlemişim ya.
Böyle bahçe arasında yemek insanı daha da böyle bir şevklendiriyor.
Ya buranın şeyi bambaşka ya.
Lezzeti değil mi?
Yani organik. El emeği var burada. Herhangi bir ilaç olmadığını biliyorsun, şey olmadığını biliyorsun, emek olduğunu biliyorsun.
Evet. Aynen. Ateşte <laughs> orada anneannesiyle beraber mandalina topluyorlar.
Ha şimdi bahçe şimdi anneyle babanın ilk iş yaptığı bahçe değil mi? Gelip gitti bir kontrol etmeye falan.
Evet. Aynen aynen. Evet aşkım.
Yani gönül rahatlığıyla yiyebiliriz yani. Şey.
Tabii ki. <laughs> İlaçsız, organik, kendileri bakıyor. Al kociş. <laughs> Önüme de yemek dökmüşüm lekeli lekeli.
Oh. Mis gibi şundan bir yiyeyim.
Buradan döndüre döndüre koparalım güzellerinden. Evimize de götürelim. C vitamini olsun.
Ateş nereye gitti bu arada aşkım?
Annemle beraber ilerideler onlar aşkım. Mandalina topluyorlar.
Ha. Ben de şimdi şu kamerayı koyayım da ben de sana yardım edeyim aşkım.
Evet. Poşetleri dolduralım.
İyi hadi bakalım.
Annemlerin böyle küçük yavru civcivleri olmuş. Ateş de oynuyor. Bir de oyuncak getirmiş, kaykay sürdürmeye çalışıyor civcive. <laughs> Ateş bunlar nasıl, tatlı mı? Elini mi ısırdı? <laughs>
Şuraya. Şunu alayım ben.
Ha, siyahını al. Anam tam ateşin var ya gelmesine şey oldu civcivler. Yetişti.
Ay, kayıyor. Kaygancan kaydı.
<laughs> Oy, gözlere bak gözlere.
Annemlerden çıktık. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Ee, bugün biraz erken dönelim dedik. Çünkü hem bir market alışverişine ihtiyacımız var, hem de pazardan birkaç sebze almamıza ihtiyacımız var. Aşkım da araba kullanıyor. <laughs> Ateş de arkada keyifte. Ee, erken döndük. Hava da şansımıza bugün o kadar güzel ki böyle tam günlük güneşlik, e, inanılmaz güzel bir hava var. Bu havayı bırakıp dönmek de bize çok zor geldi. Hele Burak için daha zor geldi. Denize girerdim böyle olacağını bilsem diyor.
Vallahi bilseydim ben hani hazırlık yapardım, denize falan girerdim.
<laughs> Evet. Ama biz gelirken aşkım buraya hava şeydi böyle, kapalıydı.
Kapalıydı ya, bulutluydu yani.
Sisli falandı yani, önümüz gözükmüyordu. Ama şimdi gayet güzel güneşli cıvıl cıvıl bir hava var. Yollarda kalabalık, erken dönmüş olmamıza rağmen yani şu anda bir kalabalık var yolda. Annemden de birkaç şey aldım. Onları da eve gidince göstereceğim size. Zaten mandalinleri gördünüz. Onun dışında birkaç şey daha verdi. Şimdi sağ salim gidelim. Başka bir şey istemiyorum. Evimize geldik. Ateş e, yolda uyuyakaldı. Onu eve bıraktık. Burak da böyle kullandığı ilaçlardan dolayı böyle uykusu falan vardı. Ben de pazar kapanmadan e, son bir dedim pazardan birkaç sebze, meyve falan bir şeyler alayım. Gerçi mandalinimiz var. Çok e, meyveye ihtiyacımız yok ama Ateş'in okula götüreceği birkaç meyve var. Onları alacağım. Akşam da markete gideriz Burak da iyi olduktan sonra. Pazarda çekebilirsem biraz çekeceğim. Ama e, şey iyi olmasını da çekemeyeceğim tabii. Onu da dedim söyleyeyim size. Şimdi e, birlikte pazara gidelim. Pazara geldim ama çok kalabalıktı. Arabayı da uzağa park ettim. Ee, şöyle bunları aldım ben. Eve gidince de detaylı göstereceğim zaten size. Çok da bir şey tutmadı. Ee, yedi yüz lira falan harcamış oldum. Ama çok çeşitli bir şey de almadım bu kez. Ee, akşam olduğu için çok kalabalıktı. Her yerden birileri bir şeyler söylüyordu. Şimdi sağ salim gideyim. Ee, bir de az önce geldiğimde tam böyle önümde iki tane araba vardı. Bir tanesi içinde kimse olmamasına rağmen bir anda kaydı, öndeki arabaya vurdu. Ee, o anda çok korktum valla. Allah'tan benim başıma gelmemiş oldu. Ben de şimdi hemen gideyim. Ateşim belki uyanmıştır. Çok şükür pazardan sağ salim eve geldim. Ateş hala uyumaya devam ediyor. Düdüklüye de tavuk koydum. Biraz çorba yapacağım bize. Pazardan aldıklarımı da hızlıca sizlere göstermek istiyorum. Şöyle iki tane roka aldım. Ee, böyle kahvaltıda falan ben seviyorum yemeği. Güzel oluyor. Şöyle birazcık brokoli aldım. Bu arada altı yüz elli ya da yedi yüz lira kadar bir rakam harcamış olmam gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle brokoli aldım. Bir defalık falan aldım. Sonra şöyle havuç ve kereviz var. Ee, kerevizi pırasa yapmak için aldım. Ben pırasa çok seviyorum, zeytinyağlı. Burak pek sevmiyor ama e, benim favori yemeklerimden. Normalde pırasanın saplarını kestirmiyordum ama bu kez dalgınlığıma gelmiş, söylemeyi unuttum, kestiler.
Ondan sonra şöyle küçük çeri domates aldım. Bu hafta pazar daha uygun geldi açıkçası bana. Daha bilmiyorum geç gittiğimiz için miydi acaba? Çok uygundu. Bir de biraz e, Burak olmadığı için gezdim pazarı. <laughs> Belki ondan da uygun şeyler almış olabilirim. Şöyle muz aldım. E, ateş okula götürecek diye. Bir de elma aldım. Onu da göstereyim. Şöyle beş tane de elma var. Ondan sonracığıma şöyle çok az lor aldım. Ee, biraz da yufka aldım. Sigara böreği gibi saracağım bunları. Ee, güzel oluyor. Böyle buzluğa falan da atarım. Hem nasıl desem şey hmm, böyle pratik oluyor yani. Biri falan geldiğinde yapılabiliyor. Ee, şöyle bir kilo da ıspanak aldım. Ispanak bu hafta çok ucuzdu. Geçen haftalarda elli altmış lira falandı. Bugün otuz liraya aldım kilosunu. Ve <laughs> şöyle bir poşette e, salatalık, patlıcan ve kabak vardı. Kiloları yirmi beş liraydı. E, bunların hepsi yüz lira gelmişti. Bir tane de lahana aldım. E, marketten kıyma falan da alırız. Lahana sarması yaparız diye düşündüm. Şöyle küçük boy lahana tercih ettim. Çünkü zaten çok da kalabalık değiliz. Ancak yeter diye düşündüm. E, şunları şimdi arkaya koymadan heh. Annem ben de şöyle organik yumurta aldık. Sağ olsun tavuklardan. Ateş için ayırmıştı. Ee, bir de şöyle göstereyim bunu da. Kendi böyle yeşil zeytin yapmış. Bana da verdi. Ee, evinde bulunsun dedi. Siyah da yapmış aslında ama siyahlar daha olgunlaşmamış. Ee, azıcık kahvaltı için marketten alırız onu diye düşündüm. Ee, pazardan bu kadar alışveriş yaptım. Bir de gelirken en son iki tane ekmek aldım ama onu kapının girişinde bırakmışım. Daha içeri getirmedim. Videomu durdurayım. Şimdi bize de biraz çorba yapacağım. Hepimize şifa olsun diye tavuk suyu çorba yapıyorum. Terbiyeli falan. Ee, düdüklümde tavuğum pişiyor. O da olmak üzeredir. Olsun. Hemen çorbamı yapayım. Çorbamızı içelim. Sonra da bir markete gidelim. Market alışverişi de yapmamız gerekiyor çünkü. Ee, bu videoda market alışverişi de yapacağız birlikte. Aşkım yoğurttan başlayalım dedim. Markete geldik bu arada. Ben bu arada siz içeride dinlenirken Ateş'le video çektim biraz. Pazardan aldıklarımı falan göstermiştim.
Vay vay vay. Nasıl çektin öyle be?
<laughs> Vallahi çektim.
Hayret.
<laughs> Nasıl alalım?
Başımıza taş yağacak başımıza.
Şöyle alalım mı aşkım? Taş yoğurt şöyle.
Al aşkım sütaş yoğurt. Ne kadarmış sütaş yoğurt?
Galiba on dokuz T L. Ama bunun kapağı kırık.
He. Boş ver ya.
Arkada vardı.
Arkadaki büyükten al. üç kilodan al.
Yok yok.
Anne. Gel.
Yine buldun yani kapağı kırık olmayan.
Evet. Ya hemen tüketelim hani.
Ne kadarmış?
Ee, yüz on T L galiba.
yüz on.
Geldi. Ateş istediğin bir şey var mı burada?
Yo.
Geldi. Başka?
Bir de bundan.
Tamam, al ondan da bir tane.
Bir de bundan. Başka neler aldı o pat pat şekerli yoğurttan?
Hüptirik yoğurt hepsi aşkım baktığında.
Hüptirik hüptirik.
Tamam getir.
Ateş at arabaya.
Sonra kapatalım anne.
Nasıl da güzel yerleştiriyor bak, görüyor musun?
Geç bakalım.
Beğendin mi onları?
<laughs> Kapatacak. Çok beğendi.
Tamam hadi kapat bakalım.
Gel kocacığım, devam edelim.
Babacığım ne aldın? Onlar neymiş?
Küçük ayakkabı.
Küçük ayakkabı mı?
Araba süsü aşkım.
Göster bakalım bir tanesini.
Annesinin arabasına süs almış Ateş.
Vay ne güzelmiş değil mi?
Ben süs aldım anneme ya.
Evet, çok güzel.
Converse şeklinde.
Annemin arabasına. Hem de bak biri sarı biri mavi.
Tamam. Hadi koyduk onları da.
Lacivert.
Hadi bakalım.
Gel şimdi. Şunu alıyorum sana.
Aşkım al bir tane fındık ezmesi, evde bitti çünkü.
Evet. Bal var. Ateş çikolata ister misin?
Su, bu arada son saat olmasına rağmen Gürmar'da bir kalabalık var ya.
Evet. Herhalde kapanışa gelelim dedim.
He.
Nutella alacaktım ama küçüğünü mü alsam büyüğünü mü emin olamadım ya.
Al al. Büyük al, nasılsa gidiyor. Bozulmuyor da bu.
Evet.
Ateşte yiyor yani. Ekmeği, e, hiçbir şey olmazsa bizi kurtaran yemek oluyor.
Evet. Aynen.
Ekmeğe sürüyoruz hemen çuk, çuku ekmek yapıyoruz, yiyor Ateş.
Sen çuku aldın. Oradan onu nasıl gördün sen?
O biliyor ki onun yerini zaten.
At bir tane de ondan al.
Daha önce de almıştı değil mi babam?
Hadi gelin bakalım.
Daha önce de almıştın. İki tane, bir tane daha al.
Tamam al. <laughs> Bu arada Ateş annemlerden geldiğimizden beri uyuyor. Yaklaşık üç buçuk saattir falan.
Evet.
Buraya gelirken uyandı. Zor uyandırdık.
Evet evet.
Hoppa.
Hadi gelin bakalım.
Hadi bakalım. Devam edelim.
Mantı alalım mı?
Ne ha, mantı mı? Al.
Annem onu bırakalım şöyle şuraya. Onu biz çıkarmadık. Biri çıkarmış.
Dur babacığım şey gitme de oradan geçmek isteyen olursa yolu kapatmayalım.
Poşetler de çok geldi.
Anne ben süs almak istiyorum.
Ne kadarmış aşkım mantı?
Ceviz. Ha, mantı iki yüz otuz liraymış kilosu.
O kabuk ceviz. iki yüz otuz lira.
Ay sa- sanki Ateş değil ben uyumuşum gibi.
Yazıyor mu?
Hangisinden alalım? Aşkım.
Aşkım fark etmez. Orta boydan al işte. Çok küçük olmasın.
Anne ben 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 yuvarlaktan istiyorum.
Şundan mı? Şundan alıyoruz, tamam. Çek elini.
Ateş hangisinden istiyorsun?
Yuvarlaktan.
Şundan.
Yuvarlaktan mı?
Çek elini.
Tamam. Bu arada iki, iki tane böyle peynir aldık arkadaşlar, standart.
Anne dur.
Bir tane ezine aldık böyle bir kalıp bir kalıp da İzmir tulum aldık. İzmir tulum üç yüz yetmiş yedi liraymış kilosu galiba fiyatı. Yok, kilosu dört yüz elli lira.
Çek elini.
Bizimkisi üç yüz yetmiş yedi liralık olmuş. He, mantıyı bir çeşit aldık böyle. Bir çeşit daha alacakmış.
Bir de şundan istiyormuş Ateş Bey'imiz.
Damla Başkan.
Ya az aldım.
Doldur.
Ötekinden azdı zaten.
Doldur doldur. Boş ver sen aşkım. Nasıl mantıyı yiyoruz.
Canım.
Kulakta buldum.
Nasıl diyeti bozduk artık.
Ben de buldum baba.
Biz kim diyet yapmak kim ya? Diyeti bıraktığımızın
Bir daha mı çikolata aldın babam? Tamam.
Evet.
Tamam babam.
ikinci günü biz hasta oluyoruz.
Bir de o cips aldım.
Ondan da alabilirsin babacığım. Tamam ama çok fazla alma, tamam mı?
Şunları peynirlere koyalım.
Diş, dişlerin çürür sonra.
Heh, ezilmesin.
İyi hadi devam. Ateş hadi makarna al bir tane bakalım. Hangisinden aldın göster bana. Oo Barilla ha? Ağzın tadını biliyorsun Ateş.
Ben geldim.
Şöyle bir tane sucuk aldık aşkım. Kangal sucuk.
Kangal değil mi?
Evet, sen istedin diye.
Ama şey ya, ben evet yani sucuklu yumurta seviyorum kahvaltıda.
Bir de iki tane tavuk göğsü, bir tane, iki tane de tavuk pirzola aldık. Bir de kıyma alıyoruz bir buçuk kilo.
Tamam. İyi. Bu, bu sefer de artık tavuk yiyelim ya. Ne yapalım?
Evet ya, geçen defa tavuk almayı unutmuşuz. Sırf et almıştık.
Birazcık birazcık kısmak lazım bu ay.
Evet.
Dün dün diyorum ya. Geçen ay açıldık biraz arkadaşlar. Bu ay o yüzden daha dikkatli, ekonomik olmamız lazım.
Sen de.
Neler aldın Ateş yine?
Ateş bir şeyler bulup bulup geliyor ya. Beni çıldırtıyor.
Bir bakayım ne almış?
<laughs>
Çikolata, çikolata, yine çikolata. O ne baba?
Bak şuna.
Bu ne?
Tamam olsun, önemli değil.
Meyve topu diyor, tamam. Bir tane yumurta almışsın. Kids şeyde oyuncak yumurta, bir tane de böyle. Tamam.
Çikolatalı yumurta.
Anladım babacığım.
Çikolatalı yumurta o.
Çikolatalı yumurta değil mi?
Evet.
Bir de oyuncak.
Evet anne.
Oyuncaklı olan yumurta. Peki babacığım.
Beni çıldırtıyor bu çocuk ya.
Ama ben çok
Tamam erkeğim benim. Tamam cüzdan düşmanım benim. Tamam. Evet, şimdi kıymamız da geldi. bin yüz altmış T L'ymiş. Zaten kilosu yedi yüz on dokuz liraymış.
Evet. Bir tane şöyle mercimek alacağım.
Bir buçuk.
ayakkabıyı.
Heh, aşkım mercimek aldı, fırına verelim ya.
Yeşil. Verelim.
Ha, bayağıdır vermiyor.
Ee, ondan sonra bir de baldo pirinç baktım ama.
Baldo pirinç. Hepsi baldo bunların.
Anne, alalım mı?
Şundan alayım. doksan T L.
Geçen gün bunu almıştık. Şu Gönen almıştık.
Bir kez de bunu deneyelim.
Olur.
Anne,
Nohut alayım mı biraz?
Al aşkım nohut.
alalım.
Ben nohut yemeyi seviyorum ya.
Alalım.
Yap şöyle bir etli nohut yemeği de yiyelim.
Koçbaşı. Tavuklu yaparım, olur mu? Onu da yer misin?
He, tavuk etli olsun. Onunla ne olacak, et ettir ya.
Onu da mı alalım? Getir biraz da onu alalım. Mercimek çorbası seviyor çocuğum ya.
Ee, normal mercimek ben de seviyorum ya.
Evet. Sonra ateşime renkli makarna alalım babası.
Bak, buldum bakalım.
Aa, o makarnayı yiyemeyiz.
Renkli makarna yukarıda oluyordu en son.
Ben yerim ya.
Oo, Damla uzamış görmeyeli ya.
Ben bunu yerim anne.
Hani onu nasıl yapacağız?
Aşkım valla uzamışsın ha.
Onu kaynayacağım.
İyi tamam, kaynatacağız.
Kaynatacağız.
Pişecek.
Onu diyor, kaynatacağız.
Nasıl?
Sanki her gün noodle yiyormuş.
Babacım onlar güzel değil. Onlar sağlıksız. Onu koy.
Ben seviyorum ya bunu.
Hiç yediği var mı acaba?
Sen seviyor musun onu?
Bir soralım.
Hiç yedin mi aşkım bundan ya?
Hayır.
Ben de biliyorum yani.
Tamam alalım alalım.
Hadi tamam, hadi bak hadi.
Şöyle bir tane garnitür alıyorum aşkım. Makarna salatası yapmak için belki hafta içi misafirim falan gelir. Ondan.
Ama tabii misafir önemli.
Hepsini bunlardan alayım.
Evet.
Sen seversin misafir.
He he tamam.
Benimkine bakın.
Gerçi biz ailecek aşkım misafir ağırlamayı seviyoruz ya.
Tamam alalım alalım. Evet ya, ben seviyorum vallahi, ne o.
Benimki nerede?
Ama dur bir tane de arpa şehriye alayım aşkım.
Ba- Ateş tamam koyma artık bir şey babacığım.
Anne.
Çok fazla koydun.
Benimki nerede?
Bak paramız.
İçinde
Ateş paramız yetmeyecek babacığım bak. O kadar çok şey alınmaz.
he şundan aldım aşkım. yirmi sekiz liraymış.
Her tuttuğun, her gördüğün şeyi atma arabanın içine.
Şey, arpa şehriye.
Arpa şehriye mi aldın aşkım?
Ha, tuz, tuz alacağız esas.
Seni seni çekmeyi unuttum ya.
Tuz, gel.
Abicim ben kahve.
Billur tuz.
Zaten bildir olmayan tuz ben yemeğime koymam yani bak.
İki tane alıyorum vallahi.
Hepsini attın yere aşkım, hepsini. Ah ah benim sakar sevgilim benim.
Hemen düzeltelim. İki tane aldım. yirmi sekiz lira galiba. yirmi beş liraymış.
Billur değil mi?
Evet.
Yılların tuzu.
Aynen.
Başka sen bir şey daha eksik diyordun.
Yağ. <laughs> Sıvı yağ.
Heh.
Bana topladım.
Ay sağ ol annem.
Aferin benim yakışıklı oğlum benim, aferin.
Teşekkür ederim.
Sa- sarı başlım benim, aferin.
Güzel erkeğim benim.
Aferin. Aşkım şöyle en büyüğünden al, en şişmanından al. Bak bit bitiyor sonra.
Bak şu orkideden alalım.
Bugün hayatımda ilk defa
dört yüz elli T L.
sabah yumurta kıracaktım, yumurta kırdım. Şey yoktu, yerde yağ yoktu.
Yok.
Zeytinyağında yumurta kırdım, çok moralim bozuldu yani.
Tereyağı da vardı aslında.
Zeytinyağında yumurta hiç güzel olmuyormuş arkadaşlar.
Şuraya koy aşkım.
Çiçek yağına alışınca yumurta yapmak için hiç zeytinyağı. Bu patlak gibi sanki, değil mi?
Bir de değil değil. Un aldım. elli lira bu da.
Bundan alalım.
elli T L mi?
dört yüz elli bu da.
Bundan alalım anne.
Önemli değil ya, ne yapalım? Almak zorundayız bunu.
Var ondan evde.
Bu yetecek mi bize?
Anne bu başka soda.
Yeter ya. Bu iki üç ay gider aşkım.
Bu başka soda.
Sen bakma soda
Başka mı soda? Tamam, bir tane senin için koyayım babacığım bundan. Hem, hem de bak damlaymış hem.
Damla soda.
Annen, annenin adı yazıyor üstünde.
Buraya. Şey, çerez istiyor musun? Biraz alalım mı?
İstiyorum istiyorum.
Gel.
Çerez şart.
Oğlum nerede?
Evet arkadaşlar, bir tane böyle karışık çerez aldık. Yarım kiloluk altı yüz yetmiş dokuz T L tutmuş. Tam da yarım kilo gelmiş ha. Ben de
Geçebilirdi aslında ama kızı demedik öyle.
e tabii canım, geç demedik, o da geçmedi ya.
O da sıkıntı olmasın diye şey yapmıştır.
Hadi bakalım yavaş yavaş çıkalım şimdi. Temizlik ürünleri reyonuna geldik. En sevdiğim.
Gel bakalım anne.
Ocak düşmanı. Yavaş çıkıyor.
Ben peçete buldum.
Anne ben peçete buldum diyor. Kıyamam sana oğlum ya. Ne zaman gittin sen?
Dur ben şey alacağım.
Nereden duydun biz onu konuştuğumuzu?
Tuvalet kağıdı alacağım aşkım.
Pa- papya mı alacaksın? Papya alma ya, Selpak al.
Serpak nerede?
Bak şu yukarıda Selpak. Gördüm ben, filli milli bir şeyler var orada.
Ama onlar havlu kağıt. Tuvalet kağıdı mı?
Havlu kağıt mı? Bilmiyorum ki.
Bak tuvalet kağıdı alacağım.
Tamam sen işte bak oradan aşkım.
Bir de havlu kağıt alacağım.
Bir kere silen alma bak. Silen bildiğin zımpara yani. Parçalıyor silerken yani insanı.
Familya alalım.
Familya ol, familya da olur.
Aile ekonomisiymiş bak. iki yüz T L.
Tamam al familya al. Bir kere de familya olsun. Hep. Ha Selpak burada bu arada. Aşağıda.
Kaç T L? üç yüz elli dokuz liraya da gerek yok ya. Hepsi aynı işi görüyor.
O ne kadarmış?
iki yüz elli. iki yüz.
iki yüz mü?
Ha, indirim var. <laughs>
Aşkım <laughs> bir an emin olamadım ya. Aile ekonomisi diye.
Yok indirim var ya.
Tek kat olmasın o.
Hayır ya.
İki mi üç katlı mı? Ha üç katlıymış, tamam.
Nerede yazıyor?
Şurada üç katlı ama sen bunu almadın ki, başka aldın.
O üç yüz on beş lira zaten.
Ay sabun
Bunun katı yazmıyor aşkım.
Sabun.
Aşkım katı yazmıyorsa kaçak kat çıkmayalım
Sabun bul.
İki, iki, iki katlı.
biz. Biz kaçak kat olmasın bizim.
Sabun buldum.
Sen üç katlı al.
Çocuğum.
Familya mı alıyor?
Tabii. Daha, daha az kullanıyorsun ondan, hem daha yumuşak oluyor.
Çocuğum sabun.
Bak bu neymiş?
Sabun.
Arkadaşlar bu arada sizin tercihinizi de e, yorumlarda hangisini al al.
Bak kırklısı üç yüz altmış liraymış. Alalım mı papya?
Papya ne yapalım?
kırk tane var ama içinde.
Kaç katlı?
Oo.
üç ya da dört.
Oo.
üç.
Heh, üç katlıysa al.
Oo. Oo.
Bir de havlu kağıt alalım biraz.
Ateş şaşırdı. Ateş şaşırdı.
Oo.
Havlu kağıt selpak alıyor.
Tamam tamam. O kadar çok şaşırma artık.
Şunu alalım altına. Evde biraz daha var çünkü. Bir dört tane de evde var.
Olur aşkım, filli. Ateş sen koyma, annen koydu zaten.
Ben bunu da alacağım.
Onu da mı alacaksın?
Evet.
O, hayır hayır o, o tuvalet kağıdı. Getir onu.
Aslında solo da iyidir ha.
O tuvalet kağıdı ama.
Solo solo solo. Hem pratik hem hesaplı.
Artık aldık.
İyi hadi bakalım o zaman.
Dur şu Familya'dan alıyorum.
Anne almış. Başka almaya gerek yok babacığım. O da mı şey? Kağıt havlu mu?
Familya. Evet iki yüz on beş T L.
Koy aşkım familya. Oh maşallah.
Hadi gidelim. Ver bunu ben taşıyayım.
Zaten iki tane koydum mu arabada doluyor.
Başka temizlik malzemesine ihtiyacım yok burada. Alışverişimiz sonlandı aşkım.
Sonlandı mı şu anda?
Sonlandı evet.
İyi, yaklaşık on bin falan yırttık on binle.
Evet. on bin olmamıştır bence.
Yani on bin olmasa bile altı yedi ise çok iyi.
altı yedi bence. Gör bak.
Tamam, göreceğiz şimdi gidince yukarıya.
Deodorant lazım mı?
Deodorant istemiyorum ya. Evde var deodorant hala.
Tamam. Hayır ben geçiyorum.
Bitsin onlar, ondan sonra.
Ama baba değil.
Hadi gelin.
Hadi bakalım.
Alışverişimizi yaptık yani beklediğimden biraz fazla tuttu. <laughs> Çünkü Ateş ben görmeden bir sürü şey atmış.
<laughs> Arkadaşlar aşağıda aşkım altı demişti.
Abur cubur bilmem ne.
Ben on demiştim. Ben çok söylemişim. O da az söylemiş.
Evet.
Ortasını buldu.
dokuz.
sekiz buçuk bu dokuz şey sekiz altı yüz gibi bir şeye gel tuttu yani hepsi.
Evet. Aynen. sekiz buçuk diyelim yani ortası olmuş olsun.
Ha, sekiz buçuk. Yani sekiz altı yüz kusur tuttu da hadi sekiz buçuk diyelim, düz olsun.
Evet. Ama bu şey çok suluymuş baksana bayağı.
Şöyle arabamızın son hali de böyle arkadaşlar. Şimdi arabaya doğru gidiyoruz.
Poşetler. Aşkım sen yerleştir artık. <laughs>
Ben halledeceğim aşkım. Siz oturun. Ateşte dondurma aldı kendine bu arada.
Hasta ama dondurmasız da kalmıyor.
Hastayım diyor, gitti illa Magnum yiyecekmiş. Algida sevdalısı.
Ki lüks yalnız.
He. İnşallah Algida da boykot şey değildir yani, artık bilmiyorum, tuttu çocuk ama arkadaşlar yapacak bir şey yok yani. A- saldırdı yedi işte onu.
Evet. Afiyet olsun anne.
Çocuk istiyor. Ağlıyor. Ona, ona kıyamıyoruz.
Evet. Allah dur. Tuvalet kağıdı gidiyor en önemlisi.
Soğan da tuttum.
Dün akşam marketten geldik. İnanır mısınız? Hala daha böyle hastalığımız da tam olarak geçmedi. Bir türlü iyileşemedik. Sanırım bu yıl biz iyileşemeyeceğiz. Yani kışa daha girmeden e, bu şekilde başlamış olduk. E, bugün de bana misafir gelecekti. Ateş'in arkadaşının annesi okuldan. E, ama ben hasta olduğum için ne yazık ki gelemediler. Dışarıda buluşalım dediler işte. Onlar da yola gidecekti.
Hem de hastalık bize de geçmesin gibisinden parka gittik. Parkta biraz vakit geçirdik. Ee, bana çok güzel bir hediye almış. Sizlere de göstermek istiyorum. Şöyle L C Waikiki'den bir bardak takımı almış. Ee, ben görünce bayıldım. Deseni falan o kadar güzel ki size anlatamam. Şöyle bakın göstereyim. Gerçekten mükemmel ya. Çok hoşuma gitti benim. Kesesine bereket. Hiç de böyle bir şey beklemiyordum. Ya dedi ben sana niyetli almıştım ama dedi yola da gideceğiz dedi. Gelemedim. O yüzden getireyim istedim dedi. Ee, sağ olsun düşünmesi yeter. Ee, çok da mahcup oldum. Böyle ne diyeceğimi de bilemedim. Ee, gerçekten çok ince düşünülmüş bir şey. Çok sağ olsun yani var olsun diyelim. Ee, burada da böyle yeni yeni güzel arkadaşlıklar da kurmaya devam ediyorum. Zaten birkaç arkadaşım vardı ama yeni arkadaşlarım da olmuş oluyor. Ee, güzel olmuş oldu. Biz de bunlarda güzel içecekler içelim, iyi günlerde kullanalım diyelim. Bir videonun da daha sonuna geldim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Anne ama bana video çekmedin.
Gel birlikte çekelim.
Hayır.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Ama ben de daha çıkarmak
Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ben de buradan çıkarmak istiyorum.